Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizlerle beraber Zubo oynuyoruz. Zubo şöyle göstereyim size. Şey gibi, Brawl Stars gibi ama Clash Royale'e de benziyor. <laughs> Supercell yapmadı ama bunu. Şöyle gördüğüm, gördüğünüz gibi şeylerim var. Yeni karakter şansım var bu kutuda arkadaşlar. Bu kutu açılacakmış sekiz saat yedi saat sonra. Şöyle göstereyim karakterlerimi. Nix var, Molly var, Shelly var ve Brock var. Merak etmeyin, bütün karakterleri bu videoda deneyeceğiz. Bütün dediğim bende olanları deneyeceğiz. Bu videodan daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve yoruma yazmayı unutmayın. Hemen en yüksek kupalı karakterim Nix'le giriyorum oyuna. <clears throat> Hemen. Şöyle gördüğünüz gibi yerde şöyle oha lan şöyle silahlarımız oluyor arkadaşlar. Neden bu insanlar bize saldırıyor derseniz, bunlar korumalarımız. Burası hayvanat bahçesi gibi bir yer. Şöyle göstereyim size, hayvanat bahçesi gibi bir yer. Bunlar koruma arkadaşlar. Gördüğünüz bana sıkmaya çalış. Oha, kimi vurdum Allah. <laughs> Direkt öldüm. Şöyle gördüğünüz gibi oyunu anlattım canım, ben ölmedim yani. <laughs> Şimdi girelim. Tekrar oynaya basacaktım ama size şuradan marketi göstermek istiyorum mağazadan. Şöyle şeyler var. Mesela bu yedi yüz yedi bin beş yüze şunu ağaç book Brook alabiliyoruz. Brook alabiliyoruz. Bunu alacağım ben arkadaşlar. Ee, ama yedi bin beş yüz olduğunda şöyle şöyle biletlerim var, göstereyim size. Bunlarla sandık açabiliyoruz. Şöyle şeyler alabiliyoruz. Bakın şöyle mesela bunu alabiliyoruz. Ben şunu gerçekten bayağı beğendim. O yüzden bunu alacağım ben. Şöyle gördüğünüz gibi elmasla alabiliyoruz. Burada elmaslarımız var. Burada da altınlarımız var. Şimdi arkadaşlar gerçek savaşa girelim. Hemen giriyorum gerçek savaşa. Şöyle gördüğünüz gibi en hızlı Nix alıyor arkadaşlar şu yerdeki şeyleri. Bu arada güvenlikler her yerden görüyor bizi. Bir tane vurayım. Bayağı döveceğim ben bunu. Öl lan.
Bunu öldürüp hem güzel eş- eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Öl lan. Hem de can çıkıyor. Ama bu Nix'in bir özelliği var. Sadece yay kullanabiliyor. Yani mızrakları kullanamıyoruz. Bomba, yay ve tüfek kullanabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şeyler yapabiliyoruz. Gülüyor, böyle teslim ediyor filan. Böyle kızıyor filan. Şimdi oynayalım. Şunlar arkadaşlar saklanabiliyor şu kutularda. Da oha. Kardeş, oha, köpek balığı geldi. Ben buradan kaçar. Canı kullanacağım şimdilik arkadaşlar. Burası da buz yeri. Size hayvanat bahçesi gibi bir yer. Oha. Altın eşyalar var adamda. Ben buradan kaçarım. Bir tane vurdum, kaçtım. Vur kaç taktiği. <laughs> Şöyle bir yer var. Buraya hayvanlar bayağı giriyor. O yüzden içine şöyle bir şey atmak istiyorum. Bakalım kimse var mı? Ha, kimse yok. Oy, güzel şey varmış. Aha, varmış. Oy oy oy, oha. Gerçekten altın eşyalar var adamda. Lütfen vurma. Lütfen. Ha, ha. Geliyor geliyor geliyor. Canı da var, canı da var, canı da var, canı da var. <laughs> Böyle şey gibi oldum. Canı da var, canı da var. Böyle reklam sunucusu gibi oldum. Canı da var, canı da var. İki yüzde falan ve öldürüldüm. Nix böyle bir karakter. Özel güçlerimiz var arkadaşlar. Nix'in hızlanıyor. Demin gösterdiğim gibi. Şimdi diğerine geçelim. En yüksek diğer kupalı karakterimse Brock. Çünkü ikinci o çıktı bana. Brock'la bir deneyelim. Brock'la bayağı bir oynamıyordum. Şimdi göstereyim Brock'u size. Şimdi özel gücü Brock'un gördüğünüz gibi yavaşça alıyoruz. Al şunu. Heh. Yavaşça alıyoruz. Şöyle tüfek alıyoruz. Aha, burada bir Molly var. Şuradaki yavaş gidiyoruz ama oha lan Molly'nin şeyi. Kangurusu. Kesin burada. Aha, burada. Aha, öldü lan. Selam Molly. Öldürdüm arkadaşlar Molly'yi. Lan. Hayda. Sen kime lan? Sen kime lan? Ve bunu da oha. Oy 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 oy. O lan. Onu ben alacaktım lan. Kim lan sen? Oha. Tamam abi, tamam. Üzgünüm abi. Şöyle koşabiliyoruz. Saldırdığımızda daha da güzel koşuyoruz arkadaşlar. Hasar yediğimizde daha da güzel kaçabiliyoruz. Gel lan buraya, ben bunu öldüreceğim abi. Gel lan.
Öl lan. Bırakmam ki. Aha, görünmez oldu. Bunun özel gücü de bu. Ben buradan kaçar aga. Gel lan buraya. Molly. Molly de şöyle bir kanguru arkadaşlar. Buradan kaçmam lazım. Benim şurasını kapatıyorum. Şöyle gelen olmasın diye. Şimdi Molly'yi burada kıstırıp öldürebilirdim ama öldü. Aha. Lan. Öldürmek istediğim şey değil misin? Neredesin? Neredesin? Aha buradasın. Gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar sesim çok net gelmiyor. Ola oha, ben onu alırım. Alan dışı ama ben onu alırım. Vallahi alırım. Aldım. Eee diyor karakter. Gel lan. Al lan. Hayda al lan filan diyoruz da. Nereye gitti lan bu? Ha, ha görün. <gasps> Allah, iki tane maymun var burada. Maymun kardeşler, ben de sizdenim. Vurmayın. Goriller. Oo, Brock. Brock. Arkadaş olabiliriz Brock. Brock. Gel lan. Lan vurma. Vurma vurma vurma. Aha bakın. Şurada gördüğünüz gibi. Gel lan. Hadi. Hadi. Nereye gittin be? Ya tam ölecekti, görünmez oldu be. Abi ya en sevmediğim o. Ya Molly şu şeyinden de bıktım arkadaş ya. Molly gel. Bir şey yapmayacağım Dolly. Al lan bunu. Abi canım da yok ha. Ölebilirim. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutabilir. Geliyorum. Dağıdık dağıdık diye geldim. Onlar savaşırken beni burada toplayayım şeyini alalım. Şunu çalayım. Hoşça kal Molly. Güle güle kankacığım. Peki. Öyle. Bunu alınca niye bana bir şeyler oldu? Can var. Hayda. Ana birinci bu oldu Zubo. Zua. Zulao. <laughs> Ben niye okuyamıyorum lan? Evet. Brock'umuzu da yüz bir kupaya çıkardık. Elmasımız geldi. Böyle bir oyun arkadaşlar. Bu Zubo. Aha. Ödül gelmiş. Açalım. Oo, şeyimiz geldi. Şundan şelimiz gelmiş ve Brock'umuzun elması gelmiş. Üye dediğimiz zaman bunu bilgi dediğimiz zaman yükseltebiliyoruz. Nirso. Bu şeyde e, Brock'ta ve Molly'de var. Bunları koyamıyoruz arkadaşlar maalesef. Donan dediğim zaman Rezil oldum ya. Koyabiliyor muyuz? Donanımımız. Şimdilik sadece böyle koyduk. Şimdi Brock'u gösterdim size. Şimdi Shelly'yi göstereyim. <laughs> Brawl Stars'taki Shelly değil. Tüfek alırsak bildiğim Brawl Stars'taki şey olur, Shelly olabiliriz. Şöyle bir tarafa gidelim. Şurada gördüğünüz altın gibi muhafız arkadaşlar. O muhafızların başı altın muhafız. Şöyle çabucak alayım. Bunun özel gücü de şöyle giriyorum arkadaşlar ve beni şurada alttaki süre boyunca kimse vuramıyor. Hiç, hiç kimse vuramıyor. Şöyle de bir menzili var arkadaşlar. Baya güzel bir menzili var. Oha. Alan baya hızlı geliyor lan. Gel lan. Ben aldım. Ben aldım. Saymam. Ha, ben almışım zaten. Hop şöyle. Şu tüfeği ver bakayım bana. Ver şu oku da bana. Ok baya. Ok Shelly'in direkt özel gücü arkadaşlar. Ok Shelly'in direkt özel gücü gibi bir şey. Çünkü direkt oha. Gel lan buraya. Sen kime lan? Siz kime lan? Uzaktan vurmayı deneyeceğim. Deneyeceğim derim. Şey alıyorum. İşte bu be. Nerede? Arkadaşlar en sıkıcı şu da karakter olan şu maymun. Maymun. Şimdi hocam füzemi kullanıp bunu da almalıyım. Aç gözlüğümden. Şöyle gitmeliyim. Hızlı da gidemiyor. Ee, şeyin kötüsü. Shelly biraz yavaş. Sümüklü böcek değil de kaplumbağa gibi bir şey bu. Şuraya bir tane duvar koyalım. Oha. Molly git. Oha vurdu. Molly ben mi vurdum, ben o mu vurdu bilmiyorum. Oğlum konuşamıyorum ya. Her zamanki ben işte. Yani ben dediğim hani şey değil yani böyle. Bizim benlerimiz gibi değil yani ben yani. Oha lan. Ya abi böyle bir şey olamaz ya. İnternet bağlantım gidiyor. Hayda. Vallahi öleceğim. Kaç. Aha. Sunucu tarafından kesildi. Lütfen internet ben. Aa, lan. Bir video çekmeye çalışıyorum. Olmuyor. Videodan değil arkadaşlar. <laughs> Söyleyeyim. Normalde de böyle oluyor. Ve Molly. Son bir kez Molly ile de oynayayım. Arkadaşlar Molly'yi de görün. Ve videomuzu bitirelim. Dediğim gibi like atmayı ve yorum bırakarak Ee, oha direkt başlattı. Bana yardımcı olabilirsiniz. Şimdi küçük nerede diyeceksiniz. Şimdi gelecek. Gel küçük. Hı, geldi. Küçük ne yapıyor arkadaşlar? Uzaktaki şeyleri gidip alıyor. Özel gücü de Molly'in şöyle zıplamak ve internet bağlantısı. Oha, ben nereye geldim? Lan küçük şeyimi öldürürsün ha. Sen kimsin lan? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Devam ediyoruz. Biraz ağ bağlantısıyla. Bakın küçük de vurabiliyor. Öldün sen ama. Ama sen ölmüştün. Öldü. Çok kayıyor bu buzlu yerde ya. Buzlu yer. Oha. Abi. Bunun en sevmediğim özelliği de bu. Birden vuruyor <laughs> ve direkt öldürüyor. Tek atıyor yani maymun. Keşke onu seçseydim. Ben Dix'i seçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.